Herkese merhaba, ben Mero Minko. Bugün beni takip etmeyenlerden para alıyorum. Dayı selamünaleyküm, nasılsın? İyisin inşallah. Nereden aradın dayım?
Aleykümselam kızım.
Nasılsın, iyisin inşallah.
Çok yaşa kızım, var ol kızım. O ne?
Mikrofon?
Ne o, Apollo mu? Apollo mu?
Apollo, Apollo.
Ha, hoparlör. Ha, iyi kızım. Ha.
Ben Mero Minko dayı. Instagram'da beni takip etmiyorsan bana 200 lira para veriyorsun.
O nereden çıkmış? Ben paramın düşmanı mıyım?
Bakalım. Bakalım mı Instagram'ına?
Bakalım.
Bakalım Mero Minko.
Ha, Mero Minko. Şuraya mı yazıyor?
Instagram'a.
İstanbul'a mı?
Instagram'a.
Ha, Instagram'a. İstanbul, şuraya yazıyorum zaten.
Bakayım.
Aha.
Evet, takip etmiyorsun. Gel kameraman. Beni takip etmediğin için bana 200 lira borçlandın dayı. Eğer takip etseydin ben sana verecektim.
Kızım ben emekliyim ki benim cebimde param olmaz.
Dayıda da tam emekli memur tipi var ha. Öğretmen miydin dayı?
Değme, değme çocuğum, değme, huyu karıştırma.
<laughs> Evet, 200 liramı alayım dayı.
Ha. Param yoktu benim ki dedim ya sana.
Ama takip etmen gerekiyordu. Beni ilgilendirmez.
Kızım param yok benim ya.
Oo, var var dayım.
Az değme.
Emekli memur, zam geldi emekliye.
Az.
Ha, bismillah. Oh.
Bismillah. Kaç tane, kaç ne kadar para lazım?
Şundan bir tane versen yeter dayı. Hah, yeter.
Yetiyor mu bir tane?
Hah, yine emekli adamsın. Yine sağ torunun.
Şunu da yine cebine sok, harçlı olsun.
Ha, Allah razı olsun yine.
Aha. Harçlı olsun, sokaklarda kalmışsın.
Oh.
İyi ha.
Oh, Allah razı olsun dayı. Haydi görüşürüz dayı. Var mı çoluk çocuk?
Sağ ol kızım. Urla'ya karıştırma yeğenim, Urla'ya karıştırma.
Niye? Selam söyle, haydi görüşürüz.
Ha. Ha, hadi görüşürüz. O neydi ya?
Parayı aldık, böyle kerizler varken sırtımız yere gelmez.
Tövbe estağfurullah. O öyle mi oluyordu kız? <laughs>